Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizleri Türkiye'nin en gizemli, en çok yönlü oyuncularından biriyle tanıştıracağım. Ozan Akbaba. Ekranda gördüğünüz o sert bakışların, etkileyici duruşun ardında aslında bambaşka bir hayat var. Hazırsanız, ışıkların dışında kalan gerçek Ozan Akbaba'yı birlikte keşfedelim. Kars'tan sahneye uzanan bir yolculuk. Ozan Akbaba'nın hikayesi, dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen ikide Kars'ın Benliahmet köyünde başlıyor. Sanatla iç içe geçen çocukluk yılları, Antalya'ya taşınmalarıyla daha da şekilleniyor. Lise yıllarında çizime olan ilgisiyle dikkat çeken Akbaba, Akdeniz Üniversitesi'nde iç mimarlık ve çevre tasarımı eğitimi alıyor. Ancak o sırada içindeki başka bir tutkuyla tanışıyor. Oyunculuk. Tiyatro sahnesinden dev ekranlara. iki bin altıda profesyonel olarak oyunculuğa adım atan Akbaba, ilk yıllarında küçük rollerle dikkat çekti. Ama asıl sıçramasını, iki bin on beş yılında fenomen dizi Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz ile yaptı. İlyas Çakırbeyli karakteri sayesinde Türkiye'nin en tanınan yüzlerinden biri haline geldi. Her türde başarı. Dram, aksiyon, komedi. Kasaba Doktoru, UzakŞehir gibi dizilerde ve Sadık Ahmet, Kutsal Damacana beş, Aman Reis Duymasın gibi filmlerde oynayarak çok yönlülüğünü kanıtladı. Festival projelerinden gişe filmlerine kadar her işte kalitesini ortaya koydu. Sadece oyuncu değil, aynı zamanda besteci. Ozan Akbaba aynı zamanda müzikle de iç içe bir sanatçı. yirmiden fazla kısa film ve otuzdan fazla reklam için müzik besteledi. Profesyonel müzik ekipmanlarıyla donatılmış home stüdyosunda hala aktif üretim yapıyor. Hatta mobil oyun projesi Cord Cars ile otomobil tutkusu ve dijital dünyayı birleştirdi. Modern bir sanat evi, yaşam alanı bir başyapıt. Doğayla iç içe, İstanbul'un seçkin bölgelerinden birinde yer alan villası adeta bir sanat galerisi gibi. Ahşap detaylar, doğal taşlarla kaplanmış cepheler, geniş cam paneller ve sanatsal objeler. Her detay, onun estetik anlayışını yansıtıyor. Marangozluk hobisi ise o kadar gelişti ki, kişiye özel mobilya siparişleri alıyor. Hız tutkunu bir sanatçı. Klasik motosikletler ve spor arabalar koleksiyonu var. Bu tutkusunu hem reel dünyaya hem de dijital evrene taşımış durumda. Ailesine aşık bir adam. iki bin on yedide yapımcı Elif Buket Arı ile evlenen Akbaba, iki bin on sekizde oğlu Ozan Ali'yi kucağına aldı. Gözlerden uzak, sade ama sıcak bir aile yaşantısı sürmeyi tercih ediyor. Sosyal medyada zaman zaman paylaştığı aile kareleri büyük ilgi görüyor. Sessiz Servet. Bölüm başı iki yüz elli üç yüz bin Türk lirası kazandığı UzakŞehir dizisinin yanı sıra, reklam anlaşmalarından milyonluk gelir elde ediyor. Instagram paylaşımlarından dahi her seferinde yaklaşık yüz bin Türk lirası kazanıyor.
Ancak o, şatafatı değil üretimi seçiyor. Kazandığını sanata, ailesine ve doğaya yatırım yapıyor. Ödüllerle dolu bir kariyer. iki bin on altı Altın Objektif Ödülleri'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda yılın en iyi erkek oyuncusu ödüllerini aldı. Oyunculuk performansı kadar duruşuyla da saygı kazanan biri. İşim işimdir, özelim özel diyerek magazinden uzak kalmayı seçiyor. Son söz. Ozan Akbaba, sadece bir oyuncu değil, bir sanat adamı. Ekranda izlediğimiz güçlü rollerin ardında, marangoz atölyesinde ahşaba hayat veren, stüdyosunda müzik besteleyen, ailesiyle doğanın kalbinde yaşayan bir insan var. Bu çok yönlü, ilham verici dünyayı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın. Çünkü kamera arkasında bambaşka hikayeler var.